Bir önceki haberimizde de aslında iki ayrı mahkemenin verdiği iki farklı karara dikkat çekmiştik. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dikkat çektiği bu olayda da yine iki ayrı mahkemenin verdiği iki ayrı karar var ve günün sonunda e, bir e, mafya babası, bir uyuşturucu baronu, kumar baronu da elini kolunu sallayarak çıkıp gidiyor. Kemal Kılıçdaroğlu da bunu soruyor özetle. Şimdi e, aslında hatırladığınız bir haber bu, e, biliyorsunuz hepimizin bağışlarıyla e, Kızılay'ın yoksullara dağıtmak üzere e, kurban etlerinden oluşturduğu konserveler var. Bu e, konserveler alakasız bir yerde ortaya çıkmıştı. Bir A K P'li vekilin otelinde ortaya çıkmıştı ve bunu haberleştiren de bir gazeteci vardı. Başına da gelmedik kalmadı. Biraz sonra da konuğumuz olacak kendisiyle ilgili verilen habere, e, karara ilişkin. Önce bir hatırlatalım. Gazeteci Sinan Aygül iki bin yirmi yılında Kızılay etlerinin A K P'li bir vekilin otelinde dağıtıldığını iddia eden bir haber kaleme aldı sayın seyirciler. Söz konusu otel, Kızılay Tatvan Şube Başkanı Battal Taşar ve abisi A K P Milletvekili, Bitlis Milletvekili Cemal Taşar'a aitti. Taşarların suç duyurusu üzerine Aygül hakkında soruşturma başlatıldı ve günün sonunda Aygül altı ay hapis cezası aldı.
Kızılay Etleri A K P'li vekilin otelinden çıktı dedi, altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Bitlis Gazeteciler Cemiyeti ve Bitlis News Genel Yayın Yönetmeni Sinan Aygül, yirmi beş Ağustos iki bin yirmide Kızılay Etleri A K P'li vekilin otelinde başlıklı bir haber kaleme aldı. Haberde Kızılay'ın yoksullara dağıtılmak üzere hazırladığı konserve etlerin Kızılay Tatvan Şube Başkanı Battal Taşar ve ağabeyi AK Parti Bitlis Milletvekili Cemal Taşar'a ait otelde kullanıldığını iddia etti. Haberin yayınlanması sonrası söz konusu isimlerin şikayeti üzerine Aygül hakkında soruşturma başlatıldı. Suç duyurusunun üzerinden üç yıl geçti. on iki Ocak iki bin yirmi üçte Aygül hakkında iş yeri dokunulmazlığını ihlal suçlamasıyla bir yıla kadar hapis talebiyle dava açıldı. Aygül altı ay hapis cezasına çarptırıldı ve dosyanın basit yargılama usulüne tabi olması sebebiyle dörtte bir oranında indirim yapılarak dört ay on beş güne düşürüldü. Aygül, Kızılay'a ait kuşbaşı kıyma konservelerinin Taşarlara ait otelde tüketildiğini iddia etmiş, konserve etlerin otel mutfağının dolabında bir kısmının kullanılmış olduğunu söylemiş, ayrıca otel mutfağında üç konserve görüntülediğini ifade etmişti.
Müfettiş raporlarında ise daha dikkat çekici ayrıntılar vardı. Rapora göre avukat Mesut Sayılgan, Kızılay Tatvan temsilcisi A K P milletvekili Cemal Taşar'ın damadıydı. Taşarlar, yeğenleri ve damatları Kızılay etlerini dağıttıklarını söylemiş ancak zorunlu olmasına rağmen kime dağıttıklarına dair bir kayıt tutulmamıştı. Taşarlar bu durumu etleri dağıttık ama kaydını tutmasını bilmiyorduk diye savundu. Bazı etlerin de belediye ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na verildiğini söyledi. Belediye verdiler mültecilere verdik şeklinde yanıt verdi. Ancak Sosyal Yardım Vakfı, vakfımıza herhangi bir ayni malzeme teslimatı yapılmamıştır diyerek bu durumu yalanladı.